Günaydın abi kardeşin değerli izleyicileri. Bugün Almanya'da durumlar ne alemde, karantinada biz neler yapıyoruz? Öyle bir vlog çekeceğiz inşallah. Günün birinci antrenmanıyla başlıyoruz. Evet, günün ilk antrenmanı bitti. Ortalama 30-35 dakika sürdü. Daha çok denge ve core bölgesi temalı bir antrenmandı. Bu arada 300 kalori yakmışım. Şimdi Yiğit Paşa bize yumurta kırıyor. Kahvaltı yapacağız.
Sen de mısır gevreğini ayarla.
Aynen. Oo, aslan kral.
Güzel.
Kahvaltıda Yiğit tarafından yapılmış bir yumurta. Protein tozlu, cevizli, tarçınlı mısır gevreğimiz var. Aralıksız abartmıyorum, 5 yıldır yulaf yiyordum. O yüzden artık mısır gevreğine geçiş yaptım. <coughs> Beni çekebilirsiniz.
Korona mı oldun yoksa? <laughs>
Evet arkadaşlar, şaşırmayacaksınız ki doymadım. O yüzden fıstık ezmesiyle keçi boynuzu lavaş tarifini yapıyoruz. Hasan Kurtuluş'a da bu enfis tarifinden dolayı teşekkür ediyoruz. Siz de deneyebilirsiniz. Harbiden harika oluyor.
Ne izliyoruz söyle.
Godfather 2.
Film izlerken görüşürüz.
Karantinada sıkılıyorsanız filmler gerçekten derde deva.
Ya da dizi.
Dizilerde şöyle bir sıkıntı var. Böyle çok izlediğin zaman hep aynı karakterler falan sıkılabiliyorsun. Ama filmlerde hep yeni hikaye, yeni senaryo. Niye böyle bulanık çıkıyoruz ya?
Ne bileyim ya.
Benim karantinada favori aktivitem yatıyorum abi yatağa. Filmimi açıyorum burada. Yiğit yanımda yatıyor. Ayaklarımda da kediler geliyor böyle. Mışıl mışıl uyuyorlar. Enna. Baba. Evet, filmimiz bitti Yiğit. Ne diyorsun?
Güzel film.
Bu yaşta bile beğendiysen ileride bayılırsın artık. Uykumuz geldi sanki. <laughs>
Biraz.
You know how the pagan chit chat goes.
Şimdi oldu.
I like R's and V's and O's. I don't really play no tic tac toe.
Abi şimdi oldu.
Been with Chubbs through highs and lows.
Gel bak. Hoş. Yeni takla atalım. Uçuyorum ben. Hayır hayır.
Arkadaşlar abone olun yoksa Yiğit ölür. Kolonya kullanmaktan elim babaanne eline döndü. Spor ve beslenme konusunda ne yaptım merak etmek istiyorsanız şöyle, mesela pazartesi günü antrenman günüm oluyor.
O zaman sabahları bugün de yaptığım gibi böyle denge, core, daha çok yani baskete dayalı şeyler yapıyorum. Bunları genellikle kahvaltıdan önce aç karnına yapıyorum. Ondan sonra akşamleyin de 5-6 civarlarına doğru bir daha bu sefer de normal full body antrenmanını yapıyorum. Evde birkaç ekipmanım var. O yüzden çok sıkıntı çekmiyorum. Ama eğer sizde hiç ekipman yoksa buradan ekipmansız full body antrenman videosuna da ulaşabilirsiniz. Beslenme konusunda da çok dikkat etmiyorum. Herhangi bir diyet uygulamıyorum. Genel olarak istediğimi yiyorum. Biraz yani keyfime bakmaya çalışıyorum. Yani bu dönemi daha çok hem zihinsel anlamda hem de fiziksel anlamda bir yenilenme dönemi olarak görüyorum. Antrenman yapmadığım günlerde de yani off günlerinde de mesela salı gününde sabahları yoga yapıyorum. Yogayı da öneririm arkadaşlar. Gerçekten rahatlatıyor insanı ve farklı bir şey ya. Bence kesinlikle deneyin. Akşamları da mobilite çalışıyorum. Bu basket konusunda benim yapmam gereken şeylerden biri olduğu için. Koronavirüs ve Almanya'ya gelecek olursak. Şu an Almanya'da 56.726 tane hastalığa bulaşmış insan var ve bunların 432 maalesef hayatını kaybetmiş. Bizim bulunduğumuz eyalette yani şuradaki Nordrhein-Westfalen'da 13.630 kişi hastalığa bulaşmış ve bunların 110'u maalesef ki hayatını kaybetmiş. Şu an herhangi bir sokağa çıkma yasağı yok ama insanlar gerçekten dikkat ediyorlar. Yani sokağa çıktığınız zaman bayağı az insan var. Sadece insanlar mecbur olduklarında çıkıyorlar. Marketlerde yine tuvalet kağıtları olsun, hijyen için eşyaların çoğu yani o reyon bomboş oluyor gittiğiniz zaman. Okullar kapalı, çoğu iş yeri kapalı, yani yemek restoranların neredeyse hepsi kapalı. Bize okuldan herhangi bir online eğitim yok ama maille yapmamız gereken ödevleri yolluyorlar. Bir de aynı şekilde. Eğer ki karantina süre zarfını verimli geçirmek istiyorsanız size yapılacaklar listesi yapmanızı öneririm. Mesela bugün benim yapmam gereken meditasyon, kimya ödevi ve omuz mobilite vardı. Bu ikisini yaptım. Omuz mobiliteyi de şimdi yapacağım. Çünkü vaktiniz bol olduğu için önemli ve yapmanız gereken işleri ister istemez erteleyebiliyorsunuz ve günün sonunda da geçmişe baktığınızda ulan ben bu karantinada ne yaptım dediğinizde sadece telefona bakmış, yatakta yatmış bir insan görmek istemezsiniz diye düşünüyorum.
Aww.
Sürpriz yumurta. Aşığım sana, doyamıyorum. Ne de güzelsin. Bakamıyorum.
Let's go.
Yiğidin eline nasıl veriyorum? Oynat bakalım. Adem yakala.
Dur bakayım, biraz daha geri gidersem ikinizi de alırım. <laughs>
Hayır hayır hayır.
Bir git. Badem ne yapıyorlar oğlum? Pardon kızım.
Hadi.
Huhu kızım.
Size benim madalyam olduğunu söylemiş miydim masa tenisinde?
Hem de 3-4 tane değil mi?
Yeah.
Ben 5 9.
10'a 5. Biz bir şey videosu da çekmiştik değil mi masa tenisi?
Evet, 9 ceza.
Ona da ulaşabilirsiniz yukarıdan. He. Tavla da yiğidin eline verme çek. Oyun son anda nasıl kurtarılır oynat bakalım. <laughs>
<laughs> Harbiden bir bir attın ha.
İçime sindi vallahi, ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Geçmiş olsun sana.
Ağlama sen Yiğido. Nasıl böyle son anda kaybetmek?
Çok kötü.
5-3 geldi değil mi?
Hı hı.
Yiğit, sizin orada koronadan dolayı okullar tatil herhalde ya. Ohoho. Bu benim bitirici hamlem. Mars çek.
Bir dahakine ben kazanacağım.
Evet arkadaşlar, onun dışında korona karantina zamanı jonglörlük öğrendim. Hazır mısın anneciğim?
Aa, ne zaman çalıştın onları? Ben görmedim hiç çalışıp.
Valla o kadar da zor değil. 5 dakikada öğrendim. Daha çok iyi yapamıyorum ama.
Bence gayet iyi.
Balon nereye gidiyor?
Nedense öne doğru gidiyorum.
Yerinde kal, yerinde kal, evde kal, yerinde kal, evde <laughs> kal.
Şimdi de basket antrenmanı yapma zamanı. Yani bu sepete sokmak baskete sokmaktan daha zor. Daha küçük ya. 4'te 3. Lan makine miyim ya?
9'da 8. Bu son. 90'da bile koyacağım dedim.
Hadi delirip yapalım ya.
Bu topta mı?
Aha. Yapabilir misin?
Delirtme.
Yapayım da.
Aa, yapma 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 yapma.
Kalk yerimden diyor bence.
Tırmıklama. Tırmıklama, tamam kalkarım.
<laughs> Orası benim yerim.
Tamam tamam, seveyim seni, dur.
Ya bir kalk bir yerleşeyim şuraya.
Kucağımda rahat değil misin? Oo, yapma abi.
Oo, oo, oo.
Koca mı istiyorsun sen? Neyse, tatlı bir şey gördüğümüzde artık yapıyoruz.
Oo, oo, oh, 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 iki yakışıklıyı buldu.
İyi mi ya iki kişi tarafından? Al sana iki koca. Oo.
Sen aşk mısın sen? Ona bak, o gözlerini göster bize. Oo, seni yerim asalet.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the I'm say, oh, I'm say, I'm say, oh, Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh.
Sen neden bu kadar bastın? Domates neden kırmızı, içinde kalp var.
Bıcı bıcılar yapıldı. Şimdi de son öğünümüzü yeme vakti. Karantina zamanı mutfakta da çok zaman geçiriyorum.
Sen
Doğruyu söylemek gerekirse yemek yapmayı çok seviyorum ama birazcık da zaman alıyor diye <laughs> anneme bırakıyordum. Ama bütün gün evde olduğumuz için ben de seve seve yapabiliyorum artık. Bugün hamburger yapacağız. Malzemelerimiz köfte, domates, marul, cheddar peyniri. Eğer bulabilirseniz köri sosu ve közlenmiş biber. Dostlar, ben bu krizleri size de dediğim gibi gerçekten fırsat gibi görüyorum. Normalde bir motivasyonum varsa, şimdi biliyorum bütün rakiplerim evde uyuyor, hiçbir şey yapmıyor. Ona çıkıyor. Acayip bir hırs geliyor. Beni çok fena motive ediyor. Size de böyle zamanlarda koy vermemenizi, kendinize vakit ayırmanızı öneririm. Mesela benim çoğu yapmak istediğim şeyi günlük koşuşturmadan yetiştiremiyordum. Bu karantina döneminde hepsine yeteri kadar vaktim var ve bu beni aşırı mutlu ediyor. Ve hiç sıkılmıyorum. İnanır mısınız? Bütün arkadaşlarım sıkıntıdan ölüyoruz, dışarı çıkalım falan. Ben böyle bir ay daha geçiririm abartısız. Orada köftelerimiz hazır.
Ben 10 yıldan Burada bu.
Bir basket antrenmanlarımız yok. O yüzüyor, o kadar. Tavamızı iyice ısıttıktan sonra zeytinyağımızı döküyoruz.
Ha, yemek kanalı. Yemek kanalı MasterChef'ten Yunus.
Yes sir. İşte bu kaşarın sesi.
Oo, nasıl hissediyor?
Aç.
Burada domatesden marul. Burada ekmekler hazır ve al kapat. Burada da peynirli köfteler.
Ekmekleri de çıtır çıtır yapmak için kapanmış tavaya koyduk. Son durum budur arkadaşlar. Alta sosu sürdüm. İçeriden taşmasın diye. Ekmek, marul. Közlenmiş biberimiz yokmuş maalesef. Evet yiyor, ne diyorsun?
Onun üzerine on.
O kadar iyi.
Ben ilk kez yiyorum, kaşarlı çok güzel.
Cheddar peynirimiz de yokmuş. O yüzden kaşarlı kullandık. O da iyi oldu.
Bence mesela Türkiye'deki McDonald's'tan Burger King'den daha iyi.
Kafka ile beraber günü ve videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Haftaya salı günü saat 6'da efsane bir korona videosu gelecek. Onu da kaçırmamak için Yiğit'in suratından abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.
Fena bir video. Fena.
Fena.